Herkese merhaba. Bu videomuzda bilgisayarın şifresi nasıl değiştirilir sorusuna kısaca yanıt vereceğim. Ee, bilgisayarın şifresini çok farklı yöntemlerle değiştirmeniz mümkün. Burada üç farklı yöntemle bilgisayarın şifresini değiştirmeyi göstereceğim. İlk iki yöntem tüm işletim sistemleri, yani Windows yedi, Windows sekiz, Windows on için aynı. Sadece son yöntem, yani üçüncü yöntemimiz sadece Windows onda yapılıyor. Ee, şimdi üç farklı yöntemle bilgisayarın şifresini nasıl değiştireceğimizi göstereyim. Ee, ilk olarak klavyeden C T R L, Alt ve D L T tuşlarına basıyoruz. Karşınıza hemen bu şekilde bir pencere gelecek. Görüldüğü üzere parolayı değiştir seçeneği var. Bunu klikliyoruz. Eski parolamız varsa eski parolamızı giriyoruz. Yok, eğer bilgisayarımızda herhangi bir şifre yoksa, yani daha önce herhangi bir şifre tanımlanmadıysa burayı boş geçebilirsiniz. Önemli değil. Ee, benim şu anda hali hazırda kullandığım şifrem. Şifremi giriyorum. Şimdi yeni parolayı yazıyorum. Ardından parolayı onaylıyorum. Ve tamam diyorum. Parolam değiştirildi. Bu şekilde oturumum açılmış oldu. Bu ilk yöntemimizdi. Şimdi ikinci yöntemimizi anlatalım. Hemen e, öğrenmeniz gereken bir nokta bulunuyor. Bilgisayarınızın kullanıcı adı. Benim kullanıcı adım bir. Bunu buradan öğrenebiliyorum. Aynı zamanda başlat simgesini klikleyerek hemen şurayı seçtiğimde bakın e, bir olduğunu anlayabiliyorum. Yani benim şu anda hali hazırda e, bu bilgisayardaki kullandığım kullanıcı adım bir. Tamam. E, ardından bu bilgisayar yazan sekmenin üzerine geliyorum. Bu bilgisayar simgesinin üzerine gelip sağ klikliyorum. Açılan pencereden yönet diyorum. Ve buradan yerel kullanıcılar ve gruplar sekmesini seçiyorum. Ardından kullanıcılar diyorum. Benim e, kullanıcı adım neydi? bir. birin şifresini değiştirmek istiyordum. Üzerine sağ klikliyorum ve parola belirle diyorum. Buradan ilerle diyorum. Yeni parolamı yazıyorum. Ardından onaylıyorum. Ve tamam diyorum. Parolam ayarlanmış oldu. Ee, bu ilk iki yöntem dediğim üzere tüm işletim sistemleri, yani Windows yedi, Windows sekiz, Windows on için geçerliydi. Şimdi son yöntemimiz sadece Windows on için geçerli. Ee, hemen başlat simgesinin üzerine gelip sağ klikliyorum. Ardından ayarları seçiyorum. Gelen pencereden hesaplar yazan sekmeyi klikliyorum. Ardından hemen burada bulunan oturum açma seçenekleri seçiyorum. Ve gelen pencerede parola yazan yeri klikliyorum. Buradan parolamı değiştir seçeneğini seçiyorum. Geçerli parolamı giriyorum. İleri diyorum. Yeni parolamı giriyorum.
Ardından yeni parolayı bir daha yazıyorum. Ve parolaya bir ipucu bırakıyorum. Örneğin TechWorm diye yazdım. İleri diyorum. Ve son diyorum. Böylece parolam değişmiş oldu. Bu şekilde üç farklı yöntemle e, şifrenizi değiştirmeniz mümkün. E, herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.